Yaz aylarında cildimize hangi işlemleri yaptırabiliriz? Bunu konuşacağız.
Deri yüzeyine hasar veren herhangi bir işlem asla ve asla yapılmamalı.
Lazer işlemlerle devam edebiliyor muyuz?
Fraksiyonel lazer, karbondioksit lazer.
Dolgu ve botoks işlemlerinde bir etki azalması oluyor mu?
Botoksun ömrü sıcak havada ve güneş maruziyetinde biraz daha azalıyor.
Bu sohbeti yaparken <laughs> ışıldadım, öyle söyleyeyim yani. Herkese merhaba. Bize dediniz ki yaz dönemlerinde hangi dermatolojik işlemleri yaptırmalıyız ya da yaptırmamalıyız? Biz de sizin de çok sevdiğiniz konuğumuzu davet ettik tabii ki. Dermatoloji uzmanı Doktor Maziye Javadpur bizimle birlikte, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız? Bütün zarafetiyle bizimle birlikte demem lazım.
Teşekkürler. O sizin zarafetiniz.
<laughs> Ee, biz sizinle çok keyifli e, sohbetler yapıyoruz.
Teşekkür ederim.
İzleyicilerimiz de sizi çok seviyor.
Benim için de öyle.
Sağ olun, çok mersi. E, çok alıştılar. O yüzden hemen direkt sorayım size. Biz böyle yaz döneminde yapılır ya da yapılmaz diyebileceğimiz işlemler var mı? Bir kere oradan başlayalım.
Ee, şimdi aslında bu konuyu ele almamızın sebebi e, şu oldu benim için de. Hastalarımızın çoğu e, bu dönemlerde geldiklerinde ya hocam şöyle duydum, yaz dönemi şu işlem yapılmaz, e, arkadaşım yaz bitsin başlayacak işlemlere gibi duyumlar aldığım için e, bu konuyu beraber ele alalım istedim.
Hmm. Güzel.
Yaz döneminde yapılmaması gereken işlemler var.
Hı hı.
Genel bir kural var yaz dönemiyle ilgili. Deri yüzeyine hasar veren herhangi bir işlem asla ve asla yapılmamalı. Bunu unutmamaları gerekiyor. Şöyle bir şey var, e, peeling yaptıranlar var. Bazen güzellik merkezlerinde leke için soyucu işlemler yapanlar var ve sonra daha kötü olarak geri gelirler. Bunlar çünkü güneşe maruz kaldıklarında cilt kendini koruma altına alsın diye daha çok pigment üretir. Dolayısıyla asla ve asla yapılmaması gerekiyor. Genelleme yaparsak fraksiyonel lazer, karbondioksit lazer, derin kimyasal peelingler, derin yapılan dermapen işlemi, dermabrozyon ve asla yaz döneminde yapılmamalı.
Tamam. De, derin yapılan dermapen işlemi dediniz mesela. Ee, vitamin verilen dermapen işlemleri mesela.
Bazen evet, bazen vitamin verirken dermapeni çok yüzeyel yapıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
O zarar vermez çünkü e, çok yüzeyel bir işlemdir.
Hı hı.
Sadece hafif bir e, derecede cilde küçük küçük delikler açıp mikro delikler ve oradan vitaminin oraya penetrasyonunu sağlıyoruz.
Hı hı.
Ama bazen çok daha derin yapılabilir. O işlemler asla ve asla yapılmamalı.
Hı hı. Tamam peki. Ee, leke tedavisine bir ara veriliyor mu peki? Az önce söylediniz aslında ama soyucu işlemlerden bahsettiniz aslında.
Aslında şöyle,
Yani genelini mi söylüyoruz? Leke işlemlerine bir ara vermek gerekiyor mu?
E, leke tedavisinde hem evet cevabı var bunun hem hayır.
Hı hı.
Bazı işlemleri stopluyoruz. Yani yaz dönemi ona ara veriyoruz. Bazı işlemleri ise devam ediyoruz. Devam edilmesi gerekiyor. Neden? Çünkü yaz döneminde güneş maruziyetinden dolayı daha çok leke şiddetlenebilir veya yeni lekeler oluşabilir. Eğer tedaviye tamamen ara verirsek lekelerin tedavisi daha zor olabilir. Çünkü lekeler daha derinleşir veya çoğalır veya yoksa ortaya çıkar. Ee, hangileri stopluyoruz? Biraz önce bahsettiğim gibi deri yüzeyine hasar veren işlemlerin hepsini stopluyoruz.
Hı hı.
Örneğin kimyasal peeling. Çünkü lekede kullandığımız, e, tabii lekenin türüne göre bu değişiklik gösterir ama e, bazılarında kullandığımız derin kimyasal peelingleri ve fraksiyonel lazeri asla uygulamıyoruz. Yaz döneminde devam edebileceğimiz işlemlerden B B L lazer tedavisi, e, mezoterapiler, P R P tedavisi, kök hücre tedavisi e, ve e, mezo-P R P gönül rahatlığıyla yapılabilir. Hatta bazı hastalarda altın iğne ilave edilebilir leke tedavisine. Cilt gençleştirme çünkü önemli leke tedavisinde. O yüzden cilt gençleştirme yöntemlerinden de yardım alıyoruz leke tedavisinde.
Peki leke dışında şimdi siz B B L falan da deyince leke tedavisiyle ilgili e, az önce galiba yapılmaması gerekenler arasında fraksiyonel lazer de var mıydı? Lazer işlemlerle devam edebiliyor muyuz?
Şimdi şöyle, lazer tedavilerinden fraksiyonel lazer ve karbondioksit lazeri yapmıyoruz.
Hı hı. Hı.
Ama B B L lazer tedavisini ve radyofrekans dediğimiz e, altın iğneyi devam edebiliyoruz.
Hı hı.
Bunlar deri yüzeyine hasar vermiyor. Derinin orta tabakasına penetre oluyor. Yani geniş e, bant e, yoğun ışık tedavisidir aslında B B L. Broadband light denir. Onun baş harflerinden alınmış bir lazer, yeni teknoloji bir sistem.
Hı hı.
Bu D N A hasarını onarıyor. D N A hasarı olunca cildimiz hem yaşlanıyor, hem lekeleniyor, hem de e, matlaşıyor.
Hı hı.
Kırışıklıklar oluşuyor, sarkmalar meydana gelebiliyor. B B L lazer tedavisi bunların gidermesinde gayet başarılı bir tedavi yöntemidir.
Kesin. Peki o zaman şöyle bir şey söyleyeyim. Ben çünkü B B L yaptırdığım için çok da memnun kaldığım için rahatlıkla söyleyebiliyorum.
Hı hı.
Ee, şu son dönemde de çok da duyuyorum. Yapan herkesi de yani bir kere zaten yönlendirdikleri için doktorlarını tebrik ediyorum. Hem de kendilerini tercih ettikleri için tebrik ediyorum. Ama şuna kesinlikle dikkat etmeleri gerektiğini de herhalde söylememiz gerekiyor. Biz herhangi, siz herhangi bir işlemi, hangi işlemi yaparsanız yapın mutlaka güneş koruma e, ürünlerini mutlaka kullanmaları gerekiyor. Sıklıkla, yanlış mıyım?
Şöyle, B B L lazer tedavisinden sonra bir, biraz eritem oluşabilir. Yani hafif bir kızarıklık olur. Ee, ancak o birkaç dakika, en fazla bir saat içinde geriler.
Hı hı.
Dolayısıyla normal hayatına hastamız geri dönebilir. Hiçbir kısıtlama olmadan sosyal hayatını devam eder. Güneş koruyucuyu normal zamanlarda da zaten iki üç saatte bir yenilediğimiz için İşlem sonrasında da uyguluyoruz.
Hı hı.
Ama altın iğnede biraz daha eritem daha fazla sürebilir, saatlerce sürebilir.
Hmm.
Onda nemlendirici ve güneş koruyucuya daha da dikkat etmeleri gerekiyor.
Siz şimdi iğneli işlemler dediğiniz için hemen onu da sorayım. O iğneli işlemlerde de böyle hafif e, e, bazen e, küçük küçük delikler oluşabiliyor, oluşuyor tabii ki ister istemez ciltte.
Hı hı, hı tabii ki.
Onunla ilgili bir endişe ya da sıkıntı olur mu? Yani yazın mesela işte güneşe çıktım, işte bir şey oldu ya da arka, yani güneşe çıkabilmek için bir ürün sürdüm, delikler biraz doldu ya da işte böyle cildin bozacak herhangi bir e, gelişme olabilir mi ciltte?
Şimdi şöyle, enjeksiyon işlemleri, uygulanan tüm enjeksiyon işlemleri yaz döneminde devam edilir.
Hı hı. Hı hı.
Önce buna değinmek istiyorum.
Hı hı.
Dolgu, botoks, mezoterapiler, işte gençlik aşısı, somon D N A, e, nem aşısı altında geçen tüm mezoterapiler devam edilebilir. Ancak iğneli enjeksiyon olduğu için, dediğiniz gibi iğneli bir işlem olduğu için bu enjeksiyonlar, o giriş çıkışlarda hafif kızarıklık olduğu için mutlaka o geçene kadar özellikle güneşten çok çok iyi korunmaları gerekiyor.
Hmm. Güneş koruma işli, e, süs sürülmesi gerekiyor.
Evet. Ben bazen e, geniş siperde e, şapkalar tavsiye ediyorum hastalarıma.
Evet.
Güneş koruyucuyu sürüp bir de şapka takmalarını. İşleme geldiklerinde de mutlaka şapkalarla gelirler benim hastalar.
Hmm.
Çünkü özellikle leke hastaları için çok önemli. Sadece güneş koruyucu değil. Çünkü güneş koruyucu yüzde doksan altı doksan sekiz koruma sağlıyor. Geri kalanını da geniş siperli şapkalarla yardım alıyoruz.
Hmm. Size şunu, şunu da sormak istiyorum hazır sizi bulmuşken. Şimdi normalde biz böyle e, krem formundaki o güneş korumalarımızı sürüyoruz tabii ki yüzümüze.
Hı hı.
Ama tabii ki sıcak, yani çok yakında daha da sıcak günlere gireceğimizi düşünerek şöyle sor, şunu sorayım. Böyle hafif terlemenin de etkisiyle ister istemez herhalde bu o güneş kremlerini biraz daha tekrarlı sürmek gerekiyor. Onun yerine üzerine o böyle pate, daha böyle pate krem şeklinde formunda olan e, güneş koruyucuları falan sürmek. Ha, evet.
Fondötenlerden bahsediyoruz. Fondöten tarzı minerallerden.
Ama evet. Aynen.
Aslında bizim iki tür güneş koruyucumuz var. Biri e, kimyasal güneş koruyucular, birisi de mineral güneş koruyucular.
Hı hı.
Mineral güneş koruyucular e, normalde biz yirmi dakika bekliyoruz ya hani güneş korumasının sağlanması için.
Hı hı. Evet.
Minerallerde o ihtiyaç ortadan kalkıyor.
Hmm.
Ve alerjik ciltlerde özellikle mineral e, güneş koruyucuları daha çok tercih ediyoruz. Ancak e, yapısına gelince tam tersi, yaz döneminde çok terlediğimiz için daha ince yapılı güneş koruyucular tercih etmemiz gerekiyor.
Hmm, öyle mi? Tamam.
Çünkü eğer yoğun bir güneş koruyucu kullanırsanız gözenekler tıkanır ve akne oluşumuna sebep olabilir. Buna kozmetik aknesi diyoruz.
Hmm. O zaman şunu da hemen arkasından söyleyelim. Biz normalde o gün makyaj yapmamış olsak bile ama güneş koruyucusu sürdüysek mutlaka akşam, her akşam yüzümüzü E, mutlaka değil mi?
Mutlaka temizliyoruz tabii ki. Yani şöyle temizleme işlemini yapabiliyoruz. Sadece makyaj ürünleri kullanmıyoruz işlem sonrasında. O da normalde ilk yirmi dört saat sadece makyaj yapmamasını öneriyoruz ve ilk yirmi dört saat banyo yapmamasını öneriyoruz.
Hmm.
Su değmesini yüzüne istiyoruz.
Sebebi nedir acaba?
Çünkü enjeksiyon yerlerinde enfeksiyon riski mevcuttur. Veya lazer işlemi yapılmışsa, sıcak duş alırsa var olan eritem ve kızarıklık daha da şiddetlenebilir.
Ha öyle mi? Ee, peki mesela o zaman şöyle bir şey soracağım size. Yani böyle hani e, biz şimdi İstanbul'da yaşadığımız için hani hava kirliliği var. Yani tozu toprağı, inşaatı, osu busu filan yani e, bir sürü şeye e, maruz kalıyor cildimiz aslında.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani normalde aslında günlük hayatımıza da çok da fazla devam edemiyor gibi miyiz? Yoksa ya da cildimizi sürekli böyle temizleyebilecek e, bir durumda mı olmamız gerekiyor?
Toniklerle aslında şöyle e, sabah akşam temizleme yeterlidir cilt için.
Hmm.
Yani e, hastanın aşırı cildinde yağlanması yoksa
Ay onun için sormadım ben, işlemi yaptırdıktan sonra siz dediniz ya normalde e, banyo...
hı. Akşam temizleme tonikleriyle cildini temizleyebilir hasta en az bir beş altı saat geçtikten sonra, işlemden sonra.
Ha tamam. Yüzle buluşturmasın, yani suyla buluşturmasın yüzünü diyorsunuz.
Evet, suyla e, yıkamamasını istiyoruz.
Ha.
Özellikle sıcak suyla yıkamamasını istiyoruz. Var olan kızarıklıkları çoğaltabilir çünkü o da.
Hmm, tamam peki. Peki o zaman mesela benim e, daha önceki sizi konuk aldığımız zamanlarda sorulan sorulardan bir tanesini şimdi hatırladım, hemen sorayım.
Tabii.
Yaz döneminde çok sıcak zamanlarda dolgu ve botoks işlemlerinde bir etki azalması oluyor mu diye sormuştu bir e, şeyimiz, izleyicimiz.
Evet, e, botoksun ömrü yaz dönemlerinde, yani sıcak havada ve güneş maruziyetinde biraz daha azalıyor.
Ha öyle mi?
Evet, ama düzenli yaptırmaları gerekiyor. Çünkü yaz döneminde bazen e, enjeksiyon işlemleri aksatıyorlar. Sonra kırışıklıklar daha çoğalarak geri geliyorlar.
Hı hı.
E, ömrünün azalması botoks yaptırmayacak anlamına gelmiyor.
Hmm. Peki o zaman hazır bunu konuşurken bir şey daha sorayım size.
Tabii.
Normalde botoks işleminin belli bir süresi olması gerekiyor anladığım kadarıyla. Çünkü son dönemde çok fazla da konuşuluyor. Size de herhalde söylüyorlardır, siz de duyuyorsunuzdur. Olduğunuz ortamlarda da konuşuluyordur. Botoksun etkisi azaldı, bana artık botoks tutmuyor diyen insanlar var çevremde mesela benim e, sürekli. Onun e, cevabında da çoğu danıştıkları doktorları, uzmanlar e, çok sık eğer botoks yaptırılırsa bir şekilde e, antikor ürettiğini söylüyor vücudun.
Doğru, doğru, doğru.
Doğru mu? O süre nedir hocam?
Şimdi hastalarımız bazen böyle üç ay olmadan botoks yaptırıyorlar.
Ha.
Ben dört ile altı ayda bir botoks yapıyorum.
Ha tamam.
Eğer sık sık botoks yapılırsa veya botoks kontrolü yapıldı, hafif bir kırışıklığım var, tekrar rötuş yapalım gibi istekleri sürekli yaparlarsa ve doktor tarafından da uygulanırsa antikor gelişme riski yükseliyor.
Ha.
Bazı hastalarda ben eğer antikor gelişmişse, uzun süredir yapıyorsa ve antikor gelişmişse altı ay ila bir yıl ara veriyorum botoks işlemi.
Tamam, o yüzden. Siz aslında bir sohbetimize ilk başladığımız zaman yaz döneminde e, B B L özellikle işte leke işlemleriyle ilgili e, B B L'le devam edebiliyoruz dediniz ama ben e, şeyi sormayı unuttum size. E, sadece böyle güneş lekelerine konuşuyormuşuz gibi geldi bana da ama yara lekeleri işte bu, bu tip e, yüzdeki yaralara daha çok e, yaptığınız uygulamalara devam edebiliyor musunuz?
Nasıl endikasyonları? Aslında sadece yüzde değil, B B L'i vücutta da kullanıyoruz.
Ha öyle mi?
Boyun, dekoltede de kullanabiliyoruz.
Tamam.
Örneğin pıh var, yani inflamasyon sonrası renk değişikliği, renk koyulukları, sinek ısırıklıklarından sonra örneğin kullanabiliyoruz.
Hı hı. Ha.
Cilt gençleştirmede en çok kliniğimde ben daha çok rozasea hastalarında en çok tercih ettiğim yöntemlerden birisi.
Hı.
Çok başarılı sonuçları var. Yani sadece dermokozmetik alanda değil, dermatolojik hastalıklarında da e, çok etkin bir tedavi yöntemidir. E, Bir de elastikiyet kaybı olanlarda, yani aslında çok daha erken yaşlarda, otuzlu yaşlarda elastikiyet kaybında diğer işlemlerle kombin veya tek başına çok rahatlıkla kullanılabilir. İz tedavisinde ise daha çok lekelere, yani akne oluştu örneğin, renk koyuluğu bıraktı var olan sivilce, akne.
Hı hı. Hı hı.
O zaman B B L çok başarılı bir tedavi yöntemidir. Veya kızarıklık ve kılcal damar tedavisinde mutlaka e, kullandığım yöntemlerden biridir B B L.
Biz şimdi ikimiz de B B L'i bildiğimiz için <laughs> böyle rahatlıkla konuşuyoruz. B B L diye bir şeyden bahsediyoruz. Kusura bakmayın. B B L'in tam olarak ne olduğunu bir kez e, izleyicilerimize anlatmamız gerektiğini düşünüyorum şu anda.
Tabii. Broad Band Light. Geniş dalga boyu yoğun ışık tedavisi.
Hı hı.
Yani bu e, oradaki D N A'larımızı onarıyor bizim hücrelerimizdeki ve kolajen sentezini veya diğer hücrelerimizin düzenli çalışmasını sağlıyor.
Hı hı. Tamam. Acılı bir işlem mi?
Asla.
Tamam. Bildiğimi söyleyeceğim.
En acısız işlemlerimizden biri.
Tamam. Ee, nasıl bir aletle yapılıyor? Yani iğneli bir alet değil sonuçta.
Değil. Bir probu var, yoğun ışık veriyor ve dediğim gibi lokal anestezi gerektirmeden birkaç dakika içinde yapılıyor ve hastamız işlem sonrası sosyal hayatına geri dönüyor.
Hı hı. Hı hı. Heh. Birkaç dakika dediniz. Ne kadar olduğunu da süresini söyleyelim çünkü çok az gerçekten.
Yani beş on dakika kullanılan alana göre değişiyor veya kullan, yani bizim o işlemi hangi amaçla yaptığımıza göre değişiyor.
Evet.
Bazen birkaç programla çalışıyoruz, bazen bir iki programla çalışmamız yeterli oluyor. Akne tedavisinde farklı çalışıyoruz, leke tedavisinde farklı, cilt gençleştirmede farklı. O yüzden ortalama beş on dakikadır.
Bir kür gibi kullanılıyor bir de bildiğim kadarıyla. Belli bir süre ara.
Normalde üç ila beş seans, iki ila üç hafta arayla.
Tamam. Arasında bir ara. Hı, tamam peki.
Siz de biliyorsunuz.
Herhalde.
<laughs> Çok iyi.
Ama şöyle söyleyeyim gerçekten.
Çünkü şey çok doğal bir yöntem. Çok, çok doğal bir anti-aging yöntemidir.
Yani peki hocam sormadığım bir şey var. Altın iğne tedavisi.
Hı hı.
Onu yapabiliyoruz dediniz çünkü.
Altın iğne tabii. O da deri yüzeyine hasar vermeden ucundaki o mikro iğnelerle, altın kaplamalı mikro iğnelerle derinin daha alt yani dermis tabakasına penetrasyon sağlıyor radyo frekans enerjisini ve orada kolajenlerin yeniden yapılanması ve yeniden kolajen üretimini sağlıyor.
Hı hı. Hı hı. Hı, tamam.
Ve bu da yine anti-aging işlemidir. Cilt aydınlatmada, yara izi tedavisinde, akne izi tedavisinde, e, hatta koltuk altı terlemede rahatlıkla kullanılan bir tedavi yöntemidir.
Hı. Ama bu tedavi yönteminde ben bunu hiç yaptırmadım, bilmiyorum. O yüzden kusura bakmayın.
Yaparız.
Bunda böyle bir serum, bunda bir serum enjekte ediliyor mu yoksa sadece?
<laughs> Şimdi şöyle, burada serum yok ama isterseniz mezoterapilerle e, kombin edebiliyorsunuz.
Hı hı. Ha.
P R P R kombin edebiliyorsunuz, kök hücreyle kombin edebiliyorsunuz.
Ha, tamam.
Yani diğer aslında işlemlerle kombin ettiğinizde sonuç daha da çoğalıyor.
Etkisini azaltan. Ha tamam peki, okey.
Etkinliği daha çoğalıyor.
Güzel güzel tamam. Güzel.
İnce kırışıklıklar için, yüz liftingi için çok iyi bir yöntem.
Hı hı.
Yani e, hatta bazen e, enjeksiyon şeklinde yapmıyoruz mezoterapileri. Mikro delikler açtığımız için sadece oraya uygulama yapıyoruz e, maddeleri ve hiç e, enjeksiyon işlemi yapmadan, iğne izi olmadan hastamız işlemden çıkabiliyor.
Hı hı. Güzel. Bu sohbeti yaparken ışıldadım, öyle söyleyeyim yani. Ee, ben gerçekten benim çok sevdiğim konular olduğu için bunları rahatlıkla konuşuyorum. Konuşmaktan da çok büyük keyif alıyorum.
Zaten boyun, dekolte, yüz hepsine uygulanan vücut için çok etkin bir tedavi yöntemidir.
Evet. Evet, şikayetiniz olan her yerde uygulanabiliyor bu arada yani. O yüzden çok iyi.
Doğru.
Çok çok teşekkür ediyorum. Tekrar tekrar sağ olun efendim.
Ben teşekkür ederim.
E, sağ olun.
Siz de sağ olun.
E, inşallah aklınızda olan bütün soruları sorabilmişimdir. Eğer soramadıysam da lütfen yorumlara yazın. Biz hem hocamıza sorarız hem de ya da daha sonra tekrar davet ederiz. Gelir, bizi kırmıyor çünkü, sağ olsun. E, tekrar sohbetimizi yaparız. Teşekkür ederiz. Tekrar söylüyorum. Eğer aklınızda bir soru varsa lütfen yorumlara yazınız. Hoşça kalın.